Evet, hadi bakalım, büyük kutu açıyoruz. Tıklıyorum. Açtım. 75 altın dedi. Cicik çıktı. Evet, ikinci kutumuzda mega kutu arkadaşlar. Hemen taktiğimizi yapıyoruz. Taktiksiz olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu sefer 7 yapacağım. Bile bile belki 7 yazar da yazmayacak. Bence 5 yazacak. 7 kere zıplatacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Açalım. 6 yazdı. En azından onu becerdik. Açalım. Boya aksesuar. Arkadaşlar videonun geri kalanında Mike'ın kostümünü deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bundaki harita nasılmış. İdare eder Mike için. Mike'ın kostümünü deneyeceğiz arkadaşlar. Ben bu kostümü çok seviyorum. İnternet çekmiyor o yüzden de. Şaka gibi ya. Şu anda görünüm bence güzel. Çantalar falan da çok tatlı duruyor bence ya. Güzel, bakayım şöyle bana dönüş hali. Güzel yani, gülücük işareti de var ağzında. Ben anladım. Atamadı be. Dur. Dur vurma be kanka. Kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Ne üzgün işareti yapıyorsun, al. Maga be. Fake yedim, fake. Ama aldım Mickey. Gerizekalılar da gol yedi. İki kişisiniz. Nasıl yemeyi beceriyorsunuz ki ya? Atamazsın. Attırtmam. Yürüyemiyorum lan. <laughs> Çok güzel yanlıyoruz. Çekmiyor ki internet. İnternet çekmiyor. O ulti biraz olmadı. Hatta biraz fazla olmadı.
Bir saniye gençlik. Bu el yenildik gibi. Bence kostüm çok güzel. Yani satılıyor olsa 80 taş garanti, 150 taş bile olur yani. Yani hak ediyor 150'yi bence ya. Çok güzel bir kostüm. Alabilenler varsa alsınlar. Çok tavsiye ederim. Bu kostüm için Brawl Pass bile alınır. Gerçekten. Zaten Lou da veriyor. Direkt yanında hediye. Bence güzel. Çok güzel bir Brawl Pass. Lou da güzel bir karakter. Arkadaşlar unutmayın, bugün saat 11'de yeni karakter geliyor. Ve yenildik. 1-0. Lou denir. Aa, yanlışlıkla hazıra bastım. Kötü oldu. Olsun. Bu videoyu neden izlettim? Çünkü ben de böyleyim.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam.
<laughs>
Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Benden size böyle komik videolar eğer güzelse arkadaşlar yorumlara iyi iyi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kötüyse kötü, bir daha yapma böyle şeyler yazın, ona göre bileyim. Eğer ya da çok sevdiyseniz bunu bana belli edin yorumlarda. Ben böyle komik videoları favoritelere ekliyorum. Oradan size de izleteyim. İstiyorsanız bunu yorumlarda bana belirtebilirsiniz.